Merhabalar. Ben kameramanınızım.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şey mi? Ee, nedir onun adı? Binoküler mi? Yok değil.
Yok, GoPro.
Ha, üç D değil yani.
Değil.
Yok yok, GoPro'ları biliyorum. Siz de kullanın.
Case, case'imi...
Çekiyorsunuz.
Evet. Küçük küçük çekimler yapıyoruz. İşte katlama alanı burası. Atlayışımız ve inişimiz olacak.
Hadi bakalım.
İyi atlayışlar.
Aşırı heyecanlı değil.
Ama heyecanlanmak normal yani.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıldı?
Harikaydı. Harika, muhteşem.
Tebrik ederiz.
Paraşütün performansı da çok iyi.
Eyvallah.
Çok teşekkürler her şey için.
Onu içeride çıkaracağız abi.
Tamam.
Gözlüğünüzü verin öğretmene.